Bize bir demet Rus yapar mısınız?
Lisa'nın Rus bakıcısı benim.
<laughs> Bravo. Bravo. Yaptı. Gülhan neden gülüyorsun? Gülhan o kulaklarını kepçe yapıp bir şey yapıyordun, bir rol yapıyordun. Yapar mısın onu bize?
Yapayım, hemen yapayım. Neydi o? Şey, Neydi?
Neydi? Para ver Osman, para ver Osman.
Başkaydı.
Şahin sen ne yapıyordun?
Ne istiyorsun?
Bir hıyarlı baba daha istiyorlar hayranlar. Evet.
Özellikle istediğiniz bir replik var mı yoksa?
Faruk falan değil, başka bir şey istiyoruz.
Faruk. O zaman benim karımın adı neydi? Hatice.
Hatice.
Ha. Hatice replik hatırlayayım ya. Neydi Hatice? Ben söyledim ya, istiyorum. Yeter.
Asker arkadaşım.
Hadi.
Abi dur, özel bir replik. Hayranlarım özel.
Arkadaşlar biliyorum ortalık yıkılıyor. Şahin Irmak'tan Hıyarlı Baba istiyorsunuz. Birazdan başka bir replikle gelecek Şahin Irmak. Hazırlanıyor şu anda.
Düşüneceğim abi, özel. Oynayacağım ya. Uzun süreli oynayacağım. Bir sahne canlandıracağım.
Prova yapıyorsun galiba.
Tabii öyle tek cümleyle geç.
Tamam.
Özlemişler madem.
Ben üzüldüm ya. Burcu, Burcu. Pırlasın diyenler var. Pırlasın.